Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şuradan hemen ödüllerimi alayım. Bana istek atıp arkadaşlar beraber oynayabiliriz, onu da diyeyim ben size. Erangel atacağız arkadaşlar bugün. Hemen şuradan görev, günlük görev diyor. Ha, alamıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, ayna dünyası. Evet arkadaşlar, sarayı aldım. 50 levelim gördüğünüz üzere. Evet. Bu da arkadaşlar neydi ya? Panter mi? Neydi lan? Dur. Neydi bu? Unuttum lan. Panter miydi? Neyse arkadaşlar işte. Ona da istek atabilirsiniz arkadaşlar. Bu sefer de PUBG Mobile çekeyim dedim. Evet. Susamışım arkadaşlar. Su içtim biraz Allah. Yani bir tane daha video çektim arkadaşlar. Aynı gün bir tane daha çekiyorum. Şey çekmiştim. Ne çekmiştim lan? Ha, Craft Rise çektim arkadaşlar. Daha demin çektim. Hemen ardından arkadaşlar bir tane daha çekiyorum şimdi. Emeğe saygı arkadaşlar. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Evet. Surprise. Bizim gideceğimiz yer belli arkadaşlar. P'ye gideceğiz. Evet. Arkadaşlar PUBG Mobile yani oynuyorum uzun zamandır demeyeyim de. Yani 2-3 gündür arkadaşlar çok fazla girmiyorum. Ben eskiden mobildim arkadaşlar. Telefonum kırıldığı için bilgisayar istedim annemden. Sağ olsun aldılar. Ve arkadaşlar şu anda emülatör oynuyorum. Emülatörden de iyi oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şu arkadaşlar benim en sevdiğim mod gelmiş geçmiş arkadaşlar Runic güçtü. Runic gücü niye kaldırdılar bilmiyorum. Arkadaşlar yani. Bilemiyorum. Evet. Bizim gideceğimiz yer şurada arkadaşlar. Bakayım tabii sürüm işaretlemişim. Yok. Tam şöyle işaretle. Heh, tamam. Evet. George burada gidebilirdim de arkadaşlar. Şimdi buraya atladığında ölüyorsun ama aşağı seni Scar'la beraber gönderiyor. O güzel ama bir yandan da kötü yanı var. Ta mesela şuralardan falan arkadaşlar başlatıyor. O kötü işte. Araba falan bulamıyorsun ya. Sinir krizi geçiriyorum yani. Öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Bu arada ayarlarım arkadaşlar 90 FPS göstermiştim size önceki videolarda. Arena atmıştım arkadaşlar. Bandicam'da o. OBS Studio'yu indirene kadar tabii ki de. OBS Studio her türlü fark atar arkadaşlar. Çok iyi. Onu yüklemenizi tercih ederim yani. Çok iyi arkadaşlar o. Bandicam hemen 10 dakika yapınca videoyu bitiriyordu. O yüzden de video çekemiyordum arkadaşlar. Şimdi tam gaz devam. Şöyle bir, bu ne? M200.
Ah be. Ah be. Hayır ya. Hayır ya. Arkama niye bakmadıysam. Burası arıyordu ya. Evet. Bakın arkadaşlar aşağı Scar'la beraber attı ve nereye attı? İşte size arkadaşlar bundan bahsediyordum daha demin. Ya işte bu olay kötü ya. Lan ben kaskımı niye şey yapmadım? Giymemişim arkadaşlar. Ya pompalıyı at gitsin ya. Ne yapacağım ben bu pompalıyı bu saatten sonra? Tamam, Uzi'mi ver bana. Ben Uzi'yi arkadaşlar biliyorsunuz çok seviyorum. Uzi adamın dibidir ya. Yakın mesafede arkadaşlar Uzi'den başka iyi silah yok. Bunu herkes biliyor yani. PUBG. Hemen Uzi'yi şöyle atalım. Seni öldük, tamam yeter çık. <laughs> Arkadaşlar ama aynen ya, yakın mesafede Uzi'den iyi silah yok. Bir tane daha Uzi. Şöyle. Hemen lootumuzu yapalım. Evet. Sargı bezini al, lazım olur. Oğlum ya kaskım niye böyle? Ne yapmış? Aha bot. Bot neredesin? Gel lan. Oğlum. Aha. O. Lan dur dur, ben buna efsane vuruş yapacağım. Ho. Ho. Tamam şöyle alalım. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar gidelim şöyle. Bakayım bir. Şundan bir tane içelim hemen. Evet. Bize yelekli kask lazım arkadaşlar bize. Gidelim şöyle bakayım. Ya oğlum çok uzak yere atmış ya. Şu A'ya gideceğim arkadaşlar. Bakayım bak tam işaretledim A'yı. Nerede lan işaretledim? Hadi be. Neyse A'yı işaretleyelim arkadaşlar. A'ya doğru gidelim. Sonra üste çıkalım. İnşallah Jax'i verir arkadaşlar. Jax çok iyi çünkü. Arkadaşlar ama bazen bir bug oluyor. Adamlar gözükmüyor. İnşallah olmaz ama her oynadığımda oluyordu arkadaşlar. <laughs> Yine olacağını düşünüyorum. Ama inşallah olmaz diyelim. Neden hep öyle oluyor bilmiyorum. Sizde de oluyor mu acaba? Oyunun bug'ı mı bu yoksa bende mi oluyor sadece? Onu bir öğrenmek istiyorum ya. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Birinci şahısta yok ya, PUBG Mobile'de birinci şahıs oynanmıyor da PUBG Lite'da, yani PUBG Mobile Lite değil arkadaşlar. Onu zaten kim oynuyor? PUBG Lite'da arkadaşlar biliyorsunuz paralı, Steam'de 87 lira. Onda böyle oynanılıyor ya. Bu PUBG Mobile'de böyle oynamak sarmıyor hiç. Böyle oynayacağım var ya. Şöyle tak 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 adamları indireceğim. Hatta arkadaşlar size bir göstereyim şuradan grafik ayarlarımı. Evet 90 FPS arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Şimdi şöyle buggy bulduk. Buggy bulmamız mükemmel oldu. Şöyle gidelim hemen. Bak işte bunu seviyorum ben. Arabadan böyle sürüyorsun ya, böyle yapmak çok zevkli ya. Sanki gerçek bir araba sürüyorum. Direksiyon seti olsun. Allah! Hop, irmağa gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet, burada %100 adam vardır. Yukarıdan düşenler buraya gelmiş olabilir arkadaşlar. Hemen şuradan hızlıca gidelim. Hop şöyle. Allah. Şöyle. Aa, dur bir dakika. Şuradan şöyle. Sonra şöyle. Sonra böyle. Dur. Adam gelmiş olabilir dedim. Adam çıktı karşımıza. Şöyle kaçmayacağım lan, gel. Aa bak, o oradan geldiğimi sanıyor. Dur dur. Orada da bir tane adam çıktı diye korktum lan. Arada kalırdım yoksa. Geldi. Neredesin sen? Şunu içelim be. İç. Kaskım da yeleğim yok ki ya. Gel sen. Aklını alacağım senin. Şimdi aha. Şu konteynerların arasında. Evet. Gel buraya. Şu binada mı lan yoksa? Adam iyi sprey attı arkadaşlar. Bir tık korkmuş olabilirim. Ama o da bir tık çok değil yani. Oğlum ya soldan gelirse ne yapacağım? Camdan biri mi baktı, bana mı öyle geldi? Herhalde bana öyle geldi. Aha! Sen kimsin oğlum? Adam şu hemen yan evdeymiş la. Biz de şuraya gidiyoruz. Ama bu bayıldı arkadaşlar. Bunun... Aha! Tamam, bu da gitti. Bir de bana rushlıyor ya. Masum masum bana rushlıyor ya. Oğlum siz kimsiniz lan bana rushlıyorsunuz? Hemen şöyle al şunları. Şuradan oy 4x güzel oldu. 4'ü şuna tak, holoya at, şunu at, bunu at. Bomba al. Alamıyorum, neyse tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şu maviye gideceğim. Hop şöyle.
Şöyle gidelim hemen. Arkadaşlar bak, epik hareketle gireceğim oraya. Bunları da öldürdük arkadaşlar. Durduk yere ölümüne susadılar lan. Evet arkadaşlar, epik bir giriş yapacağım. Bakın şimdi. 3, 2, 1, bum. Evet, mükemmel. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Aklıma bir anda geldi. Oy, bana mı sıktılar onlar yoksa çatışıyorlar mıydı? Ya oğlum ya. Bir kere de çektiler ya. Hep bunu verip duru. Hep bunu verip duru. Arkadaşlar buradan biraz şey kasacağım. Elmas. Aa, adam. Bak adam gözükmüyor. Adam gözükmüyor ya. Çocuğum gözükmüyorsun oğlum. Ha, bu direkt atıyordu ya. Tüh. Şu dönüş şey nerede ya? O butonu bulup arkadaşlar değişmem lazım. Bunda olmaz. Hop. Havada bir vuruş gelmedi. Şöyle al şunu. Hop. Zıpla şuradan. Şunu da al. Tamam, o değişme yeri orada. Şöyle. Hadi oğlum lan. Değişiver lan. Hadi lan. Hadi oyun, sana güveniyorum ya. Neyse tamam, daha iyisini verdi. Bu daha iyi arkadaşlar ondan. Hemen şöyle. Şimdi o adamlar nerede? Birinci soru o. Şimdi adamlar görünmez. Ben nasıl onu alacağım? İkinci soru bu. Baksana adam. Aha. Görünmüyor arkadaşlar. Görünmüyor. Göremiyorum ya. Öldüm ki ben. Adamı göremiyorum ki. Adam görünmüyor. Şuna bak ya. Of. Nereye attı bizi? Oğlum ya. Keşke school'a atsaydım da çatışmaya atardık orada. Araba var mı? Araba lazım arkadaşlar bize. Orada bir şey mi gördüm? Yok. Aa, tamam, buggy buggy buggy. Mükemmel oldu bu. Buggy. Hemen yenileyelim şunu. 50 lan. Bunu da, hadi sen de 50. Ya 40 oldu bu. Evet. Devam ki. Devam ki. Durmak yok ki. Ki ki ki. Bize bir tane daha lazım M4 için ya. Neyse ben direkt arkadaşlar school'a basacağım. School nerede? School'da. Tokileri basacağım.
Hadi bakalım. Demet takalım. Arkadaşlar telif yemeyiz. Niye diye sorun. Hem telif yemem hem de videoyu izleyen yok. Ah piştetine yar bırakın ya harame. Ah uçmamız yok mu? Uçmamız yok mu? Uçmamız. Uy. Şuradan uçmamız yok mu? Yok lan tabii. Oradan <laughs> uçacağımı zannettiniz değil mi? Ama uçmadım. Neden? Uçmadım. Arkadaşlar ben direkt rushlayacağım. Oğlum ben rushlamayı severim lan. Allah Allah. Lan. Ya. Ya abicim bu nasıl bir şey ya? Of of. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Araba durdu öyle atladım. Beni arabadan attı ya. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse. O zaman Tufan'ı şimdi getirelim mi? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Şunları alalım hemen. Şöyle. Al şunu da. Şunu da al. Şöyle bakayım ödül alabiliyoruz mu? Dur lan. Alamıyorum. Şöyle haftalık giriş. Aa tamam arkadaşlar, sizle beraber bunu da açalım. Şimdi aç. Mükemmel bir kostüm. Mükemmel ya. O kadar kostümün arasında onu vermesi kaç puan bu arada? Arkadaşlar size bir dans yapacağım bak şimdi. <laughs> Ne kadar komik değil mi? <laughs> Neyse. Bakayım burada ne varmış? Hiçbir şey. Niye bizi verdi? Neyse arkadaşlar ben de çıkayım. Dur lan. Bakayım bir. Aa neyse. Aa dur dur. Dur dur. Şurada şey var. Geç. Aha bunu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Dur. Hemen şuradan al arkadaşlar onu. Şöyle kullan. Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı almak yani çok sürmez arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Cansız iki varsınız. Görüşürüz. Bay bay.